Deniz kıyısındaki eski fenerin tepesinde Ahmet Bey son vardiyasını tamamlıyordu. 40 yıldır bu fenerin bekçiliğini yapan Ahmet, emekliliğine sadece bir gün kalmıştı. Gözleri ufukta, elinde her zamanki fincanı düşüncelere dalmıştı. Merdivenlerde ayak sesleri duyuldu. Genç Mehmet, Ahmet Bey'in yerini alacak yeni fener bekçisi nefes nefese yukarı çıktı. "Günaydın Ahmet amca, bugün bana feneri nasıl çalıştıracağımı gösterecek misiniz?" Ahmet gülümsedi. "Tabii evlat, gel bakalım." Ahmet, Mehmet'e fenerin çalışma prensiplerini anlatırken genç adam hayranlıkla dinliyordu. "Peki Ahmet amca, 40 yıl boyunca hiç sıkılmadınız mı? Hep burada, yalnız başınıza?" Ahmet derin bir nefes aldı. "Doğruyu söylemek gerekirse evlat, uzun yıllar işime o kadar odaklandım ki hayatın diğer güzelliklerini kaçırdığımı fark etmedim. Şimdi geriye dönüp baktığımda keşke biraz daha sahile inseydim, balık tutmaya gitseydim, ailemle daha çok vakit geçirseydim diyorum." Mehmet şaşkınlıkla, "Ama siz bir kahramansınız Ahmet amca. Kim bilir kaç geminin güvenle limana ulaşmasını sağladınız." Ahmet pencereden dışarı baktı. "Evet, görevimi en iyi şekilde yaptım. Ama şimdi anlıyorum ki hayat sadece işten ibaret değil. Dengenin ne kadar önemli olduğunu çok geç fark ettim." O gece Ahmet son kez feneri yaktı. Ertesi sabah valizini hazırlarken Mehmet yanına geldi. "Size bir şey vermek istiyorum Ahmet amca" diyerek küçük bir kutu uzattı. Ahmet kutuyu açtığında içinden eski bir pusula çıktı. Mehmet gülümseyerek, "Bu pusula size hayatın diğer yönlerini keşfetmekte yardımcı olsun. Artık kendi yolculuğunuza çıkma zamanı." Ahmet'in gözleri doldu. "Teşekkür ederim evlat. Bu hediye bana yıllar önce öğrenmem gereken bir dersi hatırlatıyor. Hayat sadece bir noktaya odaklanmak değil, tüm yönlere açık olmaktır." Fener'in kapısından çıkarken Ahmet Mehmet'e döndü. "Unutma Mehmet, fener nasıl denizdekilere yol gösteriyorsa, senin içindeki ışık da sana rehberlik edecek. Ama bu ışığı söndürmemek için hayatın tüm yönlerine zaman ayırmayı ihmal etme." Ahmet, sahile doğru yürürken ilk kez güneşin denizden doğuşunu izlemeye karar verdi. Elindeki pusulaya baktı ve gülümsedi. Yeni bir hayatın, yeni dengelerin başlangıcıydı bu. Fener arkasında kalırken Ahmet hayatın sunduğu sonsuz olasılıklara doğru ilk adımını attı. Artık biliyordu ki gerçek mutluluk sadece işte değil, hayatın her anında var olmaktı.